Coinpara'da iki faktörlü doğrulama nasıl yapılır? w w w nokta coinpara nokta com adresinden üyelik girişinizi yapın. Ekranın sol üst köşesinde bulunan hesap sekmesine girin ve güvenlik seçeneğine tıklayın. Seçeneğe tıkladıktan sonra karşınıza iki faktörlü doğrulama için uygulamayla etkinleştir ve S M S ile onayla seçenekleri çıkacaktır. İsteğinize bağlı olarak seçeceğiniz bir yöntemle iki faktörlü doğrulama adımlarınızı tamamlayabilirsiniz. Uygulamayla etkinleştir seçeneğini tercih edecekseniz açılan ekrana öncelikle üye girişi yaparken kullandığınız şifrenizi girmelisiniz. Şifrenizi girdikten sonra açılan ekranda belirtilen bilgilendirmeler doğrultusunda cihazınıza Google Authenticator veya Microsoft Authenticator uygulamalarından birini indirmiş olmalısınız. Kullanacağınız Authenticator uygulamasına ekrandaki kodu okutarak tanımlayın. Mobil cihazınızda bulunan kodu istenilen alana yazarak gönder seçeneğini işaretleyin. Onay gerçekleştiğinde iki faktörlü kimlik doğrulamanız tamamlanacaktır.